Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir sohbet videosu yapacağız. Yani sizinle birlikte önceki videolardan hatırlarsanız Arda arkadaşımla bu oyunu oynamıştık. Hatırlarsanız. Arkadaşlar benim bir tane videom vardı. Siz bu videomun sonunda siz bu videoyu izleyince siz bu videoyu izlerken biz bir tane daha video çekeceğiz dedim ya. O olmadı. Neden biliyor musunuz? Biz çektik ama yüklenmedi arkadaşlar. Neyse diğer bir şeyimize geçelim. Arkadaşlar benim kanalımın ilk açıldığı günleri hatırlıyor musunuz? İlk videolarım. Hani ben hasta olacaktım falan. Onları bilmiyorsanız hemen izleyin bu videodan sonra. Onlar niye gelmedi biliyor musunuz? Unuttum ya. Böyle hastane şeyi vardı. Hastane şey. İşte neydi ya? Hastane oyunu. Ha, bir tane hastane oyunu vardı. Orada ben ilk kanalımda o videoları çekiyordum. Zaten başka kanalım yok. Niye izledim? Neyse. Aa, burada bir şey kalmış. Köpek şeyi. Neyse arkadaşlar. Şimdi şu portaldan zaten geçemeyeceğiz. Aa, geçtik. Geçtik. Neyse burayı hatırlıyorsunuz zaten. Bir de arkadaşlar şöyle bir açıklama yapayım. Size nasıl olsun. Şey ya, Bronx Dance var ya. Hani bir çekecektik. Onu yükleyemedik. O da gelemeyecek. Bir açıklama daha yapayım size. Sonra da arkadaşlar bir de Bronx Dance videosu kanalım büyüdükçe gelecek. Kusura bakmayın. Çünkü indirmeyi bilmiyorum yani. Birazcık uzun sürebilir ama ay gerçekten sona ulaşıyoruz. Oy, inanamıyorum bu arada. Ben nasıl sona ulaştım? İn şöyle. İn. Ben nasıl sona ulaştım anlamadım ki. Şuradan bir tane motor alalım. Şuradan bir tane motor alalım, zaten en baştan başlayacağız. Hadi. Hadi. Neyse arkadaşlar şöyle en baştan başlamak istiyorum. Hadi. Dur. En baştan nerede? En baş nerede? Durdum. Hop balık.
Köpek de olmak istiyorum. Durun şöyle bir. Arkadaşlar ben niye bunu oldum ki? Keşke bunu olmasaydım ya. Yoksa hemen dedik halletmiş olurdum. Neyse artık çarpa çarpa gideriz. Hop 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 hop. Lan bu niye olmuyor? Neyse ben kendimi öldüreyim. Hadi. Hadi maşallah ölüyoruz. Neyse durun size daha bir sürü açıklamam lazım. Arkadaşlar bu arada eğer daha çok Arda arkadaşımla video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani onu diyecektim. Anam köpek oldum, Allah kahretsin. Heh, tamam geldim. Neyse size bir sürü açıklamam lazım. Hop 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 hop. İşte bu kadar açıklamam lazım. Neyse hadi binmek için hazırlanıyorum. Hadi. Niye gelmiyorlar bunlar? Aha da geldiler. Aha da geldiler. Aha da geldiler. Kakan da geldiler. Neyse arkadaşlar şöyle şeyimizi yapalım. Ne diyorum Allah'ım. Neyse arkadaşlar bu arada çok hızlı gidiyoruz. Başka açıklama bir düşünelim, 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 düşünelim. Aa kedi şey, kedi kutusu. Ona ben dün binememiştim. Kedi kutusuna. Lan Allah sizi. Kedi kutusu. Kedi kutusu. Kedi kutusuna yakalayacağız. Kedi kutusu. Ne yapıyorsun kedi kutusu? Neyse lan kedi kutusu. Ağzına senin. Sen ne biçim bir kedi kutususun? Şimşek. Oha ne yapıyorum? Anlamadım. Hadi gidelim. Arkadaşlar şu anda ne yapıyorum hiç bilmiyorum. Sonuna kadar uğraşacağız. Evet ulaşamadık. Neyse şöyle en baştan başlayalım. En baştan başlamadık Allah size. Hop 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 hop. 1 1 1 2 2 2 2 1 2 3 3 3 3. Hangi renk? 4 4. Neyse yeşil olsun, mavili olsun, ikili olsun, üçlü olsun. Neyse arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sohbet videosu çektik. Başta da zaten sohbet Yusuf Aydın sohbet videosu yazacağım. Şöyle. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Neyse ben denize düşüyorum.
Şaka lan, denize düşmüyorum. Aa da şimdi düşüyorum.